Selamlar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber T Y T ayarı diyebileceğim tarzda bir fonksiyon sorusu çözmeye çalışacağız. T Y T ayarı diyorum çünkü soru öyle çok çok zor bir soru değil. Daha doğrusu arkadaşlar, fonksiyonda bileşke ve ters fonksiyonun temel kurallarını, temel kazanımlarını bilirseniz bu soruyu direkt yorumlayabiliyorsunuz. O yüzden A Y T'de çok fazla ben bunun çıkabileceğini düşünmüyorum. Ama yine de belli olmaz tabii ki de, büyük de konuşmayalım. Şimdi soruya başlamak istiyorum ama her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımı sizinle paylaşıp ondan sonra sorunun çözümüne geçmek istiyorum. İki temel kazanım var arkadaşlar, size hatırlatacağım. Bir tanesi bileşke fonksiyonun temeli. Yani f bileşke gx ifadesini biz nasıl yazabiliyoruz? F içerisinde gx şeklinde yazabiliyoruz. İkincisi ise arkadaşlar fonksiyonun tersiyle alakalı. Fx fonksiyonu eşittir y ve bu f fonksiyonu birebir ve örten ise y ile x'in yerini değiştirdiğiniz zaman f'in tersinde y eşittir x olmuş oluyor arkadaşlar. İkisinin yerini değiştirdiğiniz zaman fonksiyonun direkt tersini almış oluyorsunuz. Bu kuralları bilmem sorunun çözümü için yeterli olacak arkadaşlar. Hemen geçiyorum o zaman soruya. F ve G fonksiyonları için f'in tersinde bileşke g üç x artı bir eşittir fx eksi bir, g on eşittir sekiz olduğuna göre f bileşke f iki kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar f bileşke f iki derken neyi kastediyor? F içerisinde f ikiyi kastediyor. Bu kalıbı bir şekilde benim oluşturmam lazım. O zaman şöyle yapalım bakın. Şurada f'in tersinde g bileşke üç x artı bir ifadesini düzenleyecek olursam f'in tersi içerisinde g üç x artı bir elde etmiş olurum. O da eşittir fx eksi bir olmuş oldu. Şimdi fx eksi biri içeri alıp g üç x artı biri dışarı alırsam buradaki fonksiyon tersinden kurtulmuş olurum. Ve arkadaşlar şuraya yazalım. F içerisinde fx eksi bir eşittir g üç x artı bir olmuş oldu. Şimdi benden istenen f içerisinde f iki idi. Şu içeriği iki yapmak istiyorum. Burayı iki yapabilmek için de x gördüğüm yere üç yazacağım arkadaşlar. Bunu x gördüğüm yere üç yazıyorsam g'nin içerisindeki x gördüğüm yere de üç yazmam gerekir. O zaman f içerisinde f iki ifadesini bulmuş oldum. O da arkadaşlar g on oldu. E, G onu bana sekiz olarak vermiş zaten. Sonucum ne gelmiş olur o zaman? sekiz gelmiş olur diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.